Bugünün metni İncil Luka 1. bölüm 67 ila 69. ayetlerden. Çocuğun babası Zekeriya, kutsal ruhla dolarak şu peygamberlikte bulundu. İsrail'in Tanrısı Rab'be övgüler olsun. Çünkü halkının yardımına gelip onları fidye ile kurtardı. Eski çağlardan beri kutsal peygamberlerinin ağzından bildirdiği gibi, kulu Davut'un soyundan bizim için güçlü bir kurtarıcı çıkardı. Zekeriya'nın yeni doğan bebeğine kutsal ruh aracılığıyla neler söylediğine tekrar bir göz atalım. İsrail'in Tanrısı Rab'be övgüler olsun. Çünkü halkının yardımına gelip onları fidyeyle kurtardı. Bir dakika. Yardıma geldi, kurtardı. Neden geçmiş zaman kullanılıyor burada? Aklıma tek bir sebep geliyor. Zekeriya artık tamamlanmış bir antlaşma söz konusu olduğu için geçmiş zamanda naklediyor sözleri. İsa, annesi daha 3 aylık hamile olduğu zamandan itibaren halkını ziyarete başlamıştı. Diğer insanlar da sabahları doğan güneşi takip eder gibi takip edeceklerdi kendisini. Tanrı kendi halkını ziyaret etti mi? Evet. Sadece ziyaret etmekle kalmayıp onları özgür kıldı. Davut'un soyundan güçlü bir kurtarıcı çıkardı mı? Hem de nasıl? Her ne kadar bu bebeğin çarmıha gidişine daha 30 yıldan uzun bir zaman olsa da. Kurtarıcımız Mesih, şimdi olduğu gibi gelecekte de bizimledir. İbraniler kitabında da yazıldığı gibi, bu nedenle onun aracılığıyla Tanrı'ya yaklaşanları tümüyle kurtaracak güçtedir. Çünkü onlara aracılık etmek için hep yaşamaktadır. Kendi yaşamlarımıza bakınca genelde bizi tuzağa düşüren günahlar ya da başımıza gelen dertler gibi tamamlanmamış işler görüyoruz sadece. İsa yanımızda olmasına rağmen bitiş çizgisini çok uzakta görmeye meyilliyiz. Fakat Tanrı olayları bizim bakış açımızla görmüyor. Pavlus'un Romalılar mektubunda açıkladığı gibi. Çünkü Tanrı önceden bildiği kişileri oğlunun benzerliğine dönüştürmek üzere önceden belirledi. Öyle ki oğul birçok kardeş arasında ilk doğan olsun. Tanrı önceden belirlediği kişileri çağırdı, çağırdıklarını akladı ve akladıklarını yüceltti. Kurtuluşumuz, hatta kutsallaşmamız da gelecekte gerçekleşecek olaylar değillerdir. İsa Mesih'te bunlar zaten tamamlanmıştır. Dua edelim. Tanrım, her zaman tüm kalbimle sana güvenmemi sağla. Kurtuluşumun sende zaten gerçekleştiğini biliyorum. Amin.